90 günde 2 milyon hedefiyle e-ticaret markaları kuruyorum. Gün 2. Dün kapıda ödeme sistemini aktif etmiştik. Gece saat 03.40'da bir siparişimiz geldi. Sabah kalktım, telefona baktım, bir sipariş, çok mutlu oldum. Canlı kanlı bir insan web sayfamıza girip bir ürünü saat 03.40'da sipariş etmiş. Eğer ki bu ürün saat 03.40'da satıyorsa bu üründe potansiyel var demektir. En önemlisi ise sıfır siparişi bir sipariş yaptıysan bir siparişi de 1000 sipariş yapabilirsin. Mentalimizi bozmadan kartopu etkisiyle büyümeye devam edeceğiz. Sonrasında hemen spor salonuna geçtim. Salonda ikinci günümüz. Bugün biraz daha motive başladım. 90 günlük süreci olan bağlılığımız ve inancımız tam. Ben spordayken bir tane daha sipariş geliyor. Tık. En sevdiğim bildirim sesi. Ofise geçiyorum ve sonrasında paketle kardeş modunu açıyorum. Paketle kardeş. Seriye başlamadan önce iki tane marka inşa etmiştik. Markalardan bir tanesi teste çıkmaya başladık. Diğer markayı ise bu hafta içi teste başlatacağız. Markanın şu an küçük küçük sipariş alması test sürecinde olmasından dolayı henüz ölçeklemeye başlamadık. Ama şu anki birinci markamız potansiyelli olduğunu bize hissettirdi. Trendyol'da da siparişler aldık. Shopify tarafında da siparişler alıyoruz. Günde 2 sipariş, bir sipariş bandı ilerliyor. Burada çok büyük reklam paraları harcamıyoruz. Günlük 500 TL reklama 2 sipariş alabiliyoruz. Bizim buradaki asıl hedefimiz 2 milyon TL ulaşana kadar kurabildiğimiz kadar markalar kurmak. Ama bir tane markadan da 2 milyon kazanırsak o markanın üstüne gitmeye devam ederiz. Burada yıkıldım tabii ki. Moral bozmak yok. Sen de bu 90 günlük serinin sonunda 2 milyon TL kazanacağımıza inanıyorsan beni takip et.